Öncelikle Büyükşehir Belediye'mize bu sağladığı imkan, imkanlardan dolayı teşekkür ederiz. Ee, burada etütlerimiz var. Etütlerin haricinde hobi olarak müzik, resim, e, masa tenisi var. Bunlarla uğraşıyoruz. Ondan sonra çay ikramımız var istediğimiz zaman. Ondan sonra farklı farklı rahat bir etüt ortamımız var. Klimalarımız var. Sessiz bir ortam. Başka yani internetimiz var. Erişebiliyoruz. İstediğimiz zaman derslerimize bakabiliyor. Videolarımızı izleyebiliyoruz. Güzel bir yer, herkesi bekleriz. Bu imkanları sağlayan Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederiz. Bütün genç arkadaşlarımızı bekleriz.
Etüt imkanlarımızdan faydalanıyoruz. Çay ve e, kahve vesaire şey, içeceklerden yararlanıyoruz. Ondan sonra Wi-Fi, Wi-Fi internetimizden e, yararlanıyoruz. Arkadaşlarla test çözme, birbirlerimize soru sorma şeyinden faydalanıyoruz. Ondan sonra gitar kursumuzdan, sanat, e, satranç şeyimizden dolayı şey oyunlarımız da var. Bu imkanları sağlayan değerli yönetici, yöneticilerimize çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Tüm arkadaşlarımızı burada buraya bekliyoruz.
Hafta sonları uzman öğretmenlerle beraber ders işliyoruz. Hafta içleri de istediğin kadar etüt yapabiliyoruz. Çok güzel, sizi de bekliyoruz. Çok değerli faydaları dokunuyor. Hem ücretsiz de bu yana çok etkili bizim için. Dersten sonra konuları özel test de dağıtıyorlar. Onları da çözüyoruz. Her türlü imkanları sağladığı için Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Hocam burada etüt yapıyoruz. Çok verimli geçiyor. Hafta içleri e, hoca bize ek ders ekledi. Teşekkür ediyoruz onun için. Bir de boş zamanlarımızda işte keman, gitar falan bunlara da yazılabiliyoruz. Vaktimizi güzel harcıyoruz, yani hoş geçiyor burada, verimli geçiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Burada her türlü imkandan faydalanabiliyoruz. Öğretmenlerimizden biz ders işleyebiliyoruz ve hafta içi gelip etütlere katılabiliyoruz. Onun ardından burada müzik odası, satranç odası, masa tenisi ve birçok daha faydalı imkan var.
Hocam bu testi de çıkartabilir miyiz? Burada ihtiyacımız olduğunu test, e, olduğu testleri kolayca çıkartabiliyoruz. Bunun için Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.